Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl neydi? Hani Toolbox for Minecraft P var ya, onun nasıl sınırsız premium yapacağınızı göstereceğim. İyi seyirler. Hemen başlayalım. Başta Google Chrome'a girip buraya Happy Mod yazarak indirebilirsiniz Happy Mod'u. TR Happy Mod'dan trhappymod.com'dan indireceksiniz. Dedikten sonra açın. Happy Mod açtım ben. Daha sonra işte bir reklam izletebilir orada. Reklam gösterebilir. Ben de göstermem şimdi. Sonra buraya Toolbox for Minecraft P yazın. Ve ilk gelene tıklayın buna. Sonra daha fazla mod var. Ona tıklayın. Ve indirin. Ben indirmiştim, o yüzden sadece kur var. Kur diyeceğim. Sonra Tool Droid diye bir uygulama indiriyor. İndirin. Bu uygulama Toolbox for Minecraft P'den daha iyi diyebiliriz. Sonra Tool Droid'i açtığımızda burada gözüküyor. Minecraft is missing diye mesela yok diyor bende. Ben şu an yani en fazla 1.16.220.02 sürümünü kaldırıyor. Bende o en son sürüm var. APK'lara giriyorum buradan. Ve apkdelisi.com'da indirdiğim Minecraft'ı kuruyorum. Evet, yüklendim. Sonra Tool Droid'i açıyorum. Ve biz bir sayfa yatıyor. Oradan sol üstteki çarpıya tıklayarak kapatırız. Tekrardan açın. Ve Start Premium deyin. Tekrar dünya oluşturalım. Şöyle bir dünya oluştur diyelim.
Biraz uzun sürebilir. Çünkü Minecraft yerine daha farklı bir uygulamayla açıyorsunuz. Açıyorsunuz. Evet, açtık. Şunu alalım. Size başta böyle artık gözükmeyebilir. Böyle kendisi yapmış. Olmaz, dur. Hepsi. Okey. Ayarlarımı yaptım. 30'da dolmuşuz. Şimdi Toolroid uygulamasına baktığımızda normal. Toolbox falan Minecraft. Ama premium. Bakın Bridge Builder açabiliyorum. X-Ray açtım bakın. X-Ray daha az kastırıyor. Ben de Toolbox'ta X-Ray çok fazla kastırıyor. Ama bu uygulamada kastırmıyor. Da bu falan da var ama onlar gözükmüyor. Kitaplık var. Bunu bilmiyorum. Bedrock var, bakın Bedrock da gözüküyor. Neyse X-Ray'ı kapatalım. Bridge Builder göstereyim. Ben şuradan mesela bir blok alalım. Bakın. Koyuyor. Ve Toolroid'i daha fazla sevdiğim olay şu. Mesela biz speed mapit açıyoruz değil mi? O speedler daha fazla. Mesela speed'i açtığımızda normalde toolbox'ta şu kadar falan olur. Ama bunda fulllediğimiz zaman bakın. Görüyorsunuz. Çok hızlı. Bakın, çok hızlı. Ama şimdi uçarak gösteriyorum da. Çok hızlı. Acayip hızlı. Yani speed'ini karşılaştırdığımızda bu basar. High jump'ta o genel şöyle oluyor. Şu kadar yukarı zıplıyor ama fulllediğimiz zaman bakın hop görüyorsunuz. Çok fazla zıplıyor. Sevdiğim olaylar bunlar. Yani başka developer var. Developer hala anlamadım. Onu da bir zaman anlayacağım. En iyi olayı zaten hepsi beleş. Mesela başka ne vardı? Mesela başka ne açabiliriz? Entity'ler var mesela. Bakın. NPC'ler gözüküyor. Evet. Oyun çöktü. Heh, çöktü. Bakın. Şurada mesela NPC güzel gözüküyor. Mesela şurada ne var? Köpek varmış. Şurada köpek var. Mesela bakın köpek şimdi ışınlanmış. Mesela bakın NPC'lerin hepsi gözüküyor. Ne var orada? Köpek var ya. Tilki var. Şey koyun var. Ve küçük çıkın var.
<laughs> Bakın NPC'lerin hepsi gözüküyor. Hepsinin bir şey yok. Entity'leri gösteriyor. Text'i bilmiyorum. Text'i fullediğimde anlamadım. Zoom'u seviyorum ben. Genellikle Zoom'u kullanıyorum ben. Başka ne anlatabilirim mesela? Tracker'da mobları gösteriyor işte. Mobları böyle ekranda gösteriyor. Size falan var. Mob color mesela. Kırmızı yapalım. Kırmızı ben de bilmiyorum, kırmızı gösteriyor. Başka ne var mesela? Şuraya da NBT Edition. NBT Edition ben anlamadım. Tıkladığımızda root falan diyor. Bunu da bilmiyorum. Bunu da anlamadım. Bunları çok anlamadım mesela. Damage diyor. Damage 90 olsun. Count 1 1 Efa. Name'i Selami desem mesela. Root. Root bilmiyorum. Save dedim. Neyse ki anlamadım ya. Damage 99 dedim ya şimdi tek mi atacağım? Yok. NBT'yi anlamadım. Onu söyleyeyim. Rage'i çok seviyorum. Genellikle sorulardan banlıyorsunuz ama. Sonra Rage'i en şeyini gösterirse top to teleport. Selam. Açalım. Bir ağacın üstüne Allah. Üstüne çıkalım. Mesela nereye ışınlanalım? Mesela ta şuraya ışınlanalım. Bakın ışınlandım. Rage sayesinde bu kadar ileri gidiyorum ama şu biraz beyazlaması olduğu zaman bilemiyoruz. Sen nereye gidebiliriz? Şuraya gidebiliriz. Yok, gidemeyiz. Şuraya gidebiliriz. Gidemiyorum. What the fuck, neyse. Galiba ileri gidebiliyorum. Sen nereye gidelim? Şuraya gidelim. Gittim. Çok fazla ileri gidiyor. Şuraya gittim. Evet, harita yüklenmemiş, neyse. Evet, tamam, bayağı iyi uygulama. No fall damage çalışmıyor bu arada. Çalışmıyor diyor. Hitbox expand. Bu mobların hitbox'ını arttırıyor. Player'larını da arttırıyor. Mesela şuradan bir entity açalım. Entity'ler neredeydi? Entity, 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 entity. Evet, entity göremiyorum şu an. Render'daydı galiba. Aynen, entity derim. Mesela şurada entity gördüm. Bakın. Şöyle vuruyorum bakın. Direkt yine NPC'ye vuruyor. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. Mesela bunda Killaura çok iyi gidiyor. Killaura'yı da aç. Full. Bakın.
Görüyorsunuz yani. Bayağı iyi. Teleport to player normal. Işınlanıyor işte. Anti knockback normal. Yani birisine hasar yediğinizde ilk erkeği açamıyorsunuz. Auto wall'da muhtemelen biliyorsunuzdur. Şöyle böyle yapıyor. Ha, bir de yerdeki eşyaları da gösteriyor. XP'leri gösteriyor. Onu da yeni öğrendim. Başka göstereceğim bir şey yok yani. Biliyorsunuz muhtemelen. Developer'ı hala anlamadım bu arada gerçekten. Onu anladığım zaman gösteririm. Komut normal. Komut yapabilirim mesela. Bla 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 bla. Slash mesela gibi. Et s gibi. Et s yapalım mesela, ne diyelim. Diamond, Diamond, atre, X alalım mesela. Bir tane X versin. Mesela bunu açtığım zaman burada var. Tıkladım. Bakın verdi. Böyle. Sonra işe yaramazdır muhtemelen ama yani mesela onu tartışır daha falan. İnsanları trolleyebilirsiniz. Ben onu trollerken genellikle şu komutu kullanıyorum. Rapid Build'e. Rapid Build böyle seçiyorsun burayı mesela. Şurayı seçiyorsun. Mesela odun yapacağım. Yapabilirim başka. Şimdi taş duvar yapabilirim mesela. Yapıyorum falan. Bu oluyor. Taş duvar yapıyorum, bu oluyor. Ya da böyle yapıyorum, böyle oluyor. Böyle yapıyorum, böyle oluyor. Değiştiriyorum. Şöyle yapıyorum genellikle. Bu da camı alıyorum. Ve mesela normal bloğunu alıyorum. Cam yapıyorum. İçeri bakıyorum, sonra kapatıyorum diye. Neyse. Yani böyle. Bazı bloklar da bu arada çalışmıyor yani, onu da bilin. Yani Rapid Build V2 bir değişik. Ben onu da çok anlamadım. Çünkü kırıyor yani. Böyle. Böyle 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 şöyle aşağı. <laughs> Öldü. Öldü yazık. Bu da böyle. Game over, hatta isimler gösteriyor ama kimse olmadığı için. What the fuck, bunlar ne, neyse. Yani slow falling'de yavaş düşürüyor. Çok bir şey yok yani. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.